Çarpmanın türevinde ne yapacağız? Gördüğünüz gibi f fonksiyonu parantezle çarpılan iki ifadeden oluşuyor. Böyle iki tane parantez çarpılıyorsa çarpmanın türevi nasıl yapılır? Bu türev alma konusunda, türev alma kuralları konusunda U ve V harflerini çok kullanacağız. Onlar birçok soruyu acayip kolaylaştıracak. O harfleri kullanmasanız soru karışık gözükecek ama U ve V harflerini kullanırsanız soru gözünüzde kolaylaşacak. Burada da çarpılan iki ifadeden birincisine U dersem, ikincisine de V dersem çarpmanın türevinin formülü yukarıda yazıyor. U çarpı V'nin türevini alacaksak önce birincinin türevini alıp çarpı deyip ikinciyi türevsiz aynı haliyle yazıyoruz. Artı dedikten sonra bu sefer U'yu aynen yazıp ikinci V'nin türevini alıyoruz. Daha fazla konuşmayayım da şu türevi alalım arkadaşlar. Başladım. Y'nin türevi. Önce ne yapacaktık? U'nun türevini alacaktık. Formül öyle diyor. 3x karenin türevi 2'yi başa atarsam 6, üssü bir azalttım 6x. Eksi 4x'in türevi eksi 4. İşte u'nun türevi olan bölümü bitirdim. Burası u'nun türevi. Şimdi sırada ne var? V'yi yazmam lazım. Yani ikinciyi aynen yazıyorum. X küp eksi 5. Bu yazdığımda V'de. Sırada ne var arkadaşlar? Sırada artı dedikten sonra formüle bakarsak bu sefer U'yu aynen yazıyoruz. Yani 3x kare eksi 4x'i U'yu aynen yazdık. Şimdi V'nin türevini alacağız. V'nin türevine x küp eksi 5'in türevini alacağız. X küpün türevi 3x kare. Bir sayının türevi 0 olduğu için 0'ı da yazmıyorum. İşte türevi aldık. Bu da V'nin türevi. Tekrar edersek nasılmış arkadaşlar? Çarpılan iki ifadenin türevi. Birincinin türevini al. İkinciyi aynen yaz. Artı. Bu sefer birinciyi aynen yaz. Sonra ikincinin türevini al. İşte çarpmanın türevini öğrendik. Bize diyor ki türevini aldıktan sonra f fonksiyonunda x'e göre türev aldıktan sonra x yerine 4 koy deniyor. Haydi biz de öyle yapalım. F türev 4'ü hesaplayalım. 6 kere 4 24, 4 çıktı 20. 4'ün kübü 64, 5 çıktı 59. Aman tanrım, büyük sayılar çıkacak galiba. 4 vermeye devam edersek 4'ün karesi 16, 3 ile çarp 48. 4 kere 4 16'yı çıkar 32. Çarpı diyoruz. 4'ün karesi 16, 3 ile çarp 48.
Buradan ne çıkacak? Şimdi işin yoksa hesapla. Ne biçim soru yazmışım? 20 ile 59'u çarpmak için ben 20 ile 60'ı çarpıp bir tane 20 çıkartıyorum. Böylece 59 tane 20 olmuş oluyor. 60 kere 20'den 1200. Bir tane 20 çıkartırsam 1180. 32 ile 48'i. Hadi bakalım. Kolaysa bunu çarp diyorsunuz. 50 ile 32'yi çarpıp iki tane 32 çıkartalım. 50 ile 32'yi çarparsam 1600 yapar. 2 tane 32 olan 64'ü çıkartırsam 1536 yapar. Bunları da topladığım zaman ne iğrenç bir soru yazmışım. Bunları da topladığım zaman 2716 yapar. İnşallah doğrudur. Yoksa bu videoyu tekrar çekmek zorunda kalacağım. İki tane parantezin çarpımı var. Türev alırken yine çarpmanın türevini alacağız. Ama türev almaya başlamadan önce bu türevde çok kullanacağımız U ve V harflerini kullanarak birinci parantezin ismi U olsun, ikinci parantezin ismi V olsun. Nasıl da çarpmanın türevi? Önce U'nun türevini alıp V'yi aynen yazıyoruz. Sonra U'yu aynen yazıp V'nin türevini alıyoruz. Başlayalım o zaman. Önce U'nun yani birinci parantezin türevini almam lazım. Fakat şuradaki kök x'i üslü sayı olarak yazalım. Kök x demek x'in birinci kuvvetinin kök derecesi yoksa 2 demek. X üzeri 1 bölü 2 demek o zaman. Biraz aşağı gel bakalım. Oldu. O zaman türev almaya başlayalım hadi. Önce u'nun türevini alıyorduk. 1 bölü 2'yi başa attım. 4 kere 1 bölü 2 4 bölü 2'den 2 yaptı. X üzeri üssünü bir azaltırsam yani 2 bölü 2 azaltırsam eksi 1 bölü 2. Her zaman olduğu gibi çirkin yazdım. 1 bölü 2 bölü 2. Evet, a'nın türevi burada x olmadığı için sıfırdır. Bir sayı gibi algılayacağız. O yüzden u'nun türevi olan bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölümü aynen yazıyorduk. Nasıl? 16 bölü x eksi x. Buraya kadar yaptığımız şeyleri not edelim. Bu yaptığımız neydi? U'nun türeviydi. Burası da v'nin kendisiydi. Şimdi artı deyip tam tersini yapıyoruz. Nedir tam tersi? Birinci parantezi aynen yazıp ikinci parantezin türevini alacağız. Çarpı diyeceğiz. Buranın türevini alacağız. 16 bölü x dediğimiz 16 çarpı x'i yukarı çıkartırsam 16 çarpı x üzeri eksi 1'dir. Şimdi onun türevini alacağız. Eksi 1'i başa attım. Eksi 16 oldu. X üzeri eksi 1'i bir azalttırsam eksi 2. İşte v'nin içindeki ilk ifadenin türevini aldım. Eksi diyoruz. X'in türevi katsayısı 1 olduğu için 1'dir. İkinci kısmı da bitirdik. Orada da ne yaptığımızı not edelim. U'yu aynen yazıp V'nin türevini aldık.
Bizden istenen, daha doğrusu bize verilen bilgi şu: türevde x yerine 4 koyarsak sonuç 10 çıkacakmış deniyor. Biz de bu bilgiyi kullanalım şimdi. Türevde x yerine 4 yazalım. 4'ün 1 bölü 2. kuvveti demek, 4'ün karekökünü al demek. 4'ün karekökünü alırsam 2 yapar ama eksi olduğu için aşağı geçer o 2. 1 bölü 2 yapar. 2 ile çarparsam 1 yapar. Devam ediyoruz. 4 vermeye. 16 bölü 4 4 yapar. Eksi 4'ten 0 yaptı. Artı deyip ikinci bölüme geçtik. Bu bölüm 1 kere 0'dan 0 yaptı. Bu arada burada ne yapıyoruz? F'nin türevindeki x'lerin yerine 4 yazıyoruz. Devam edelim 4 yazmaya. 4'ün karekökü 2'dir. 4 ile çarptım. 8 artı a yaptı. Birinci parantez. 4'ün karesi 16 yapar ama eksi olduğu için 1 bölü 16 yapacak. Eksi 16 ile çarparsam eksi 1 yapacak. Eksi 1 de orada var. Eksi 2. İşte bütün bu işlemin sonucu 10'a eşitmiş. O yüzden burayı da ben 10'a eşitliyorum. Bu ifadeyi çözersek A'da eksi 13 çıkıyor arkadaşlar. 3 tane çarpılan ifadenin türevinin alınması isteniyor. Türev aldıktan sonra x'e 1 koyacağız. Fakat çarpmanın türevinde biz u ve v diyeceksek iki tane ifade olması daha iyi. Ne yapalım? O zaman şu x kübü, basit, en basit gözüken x kübü ya buraya ya da ikinci paranteze dağıtalım. Birinci paranteze, yani aslında ortadaki paranteze x kübü dağıtmayalım. Çünkü orada kök falan var, karışık olacak. Onun yerine x kübü en sondaki parantezin içine bir dağıtalım. Böylece iki parantez olacak. Türev almak daha kolay olacak. Ortadaki paranteze bir şey yapmadığımız için onu aynen yazıyorum. Dördüncü dereceden x küp artı x bölü 4'ü de aslında 1 bölü 4 çarpı x olarak yazmış olalım. X küpü de ikinci parantezin içine dağıtayım. X küple 2 bölü x'i çarparsam birer tane x gider. 2 x kare kalır. X küple de x'i çarparsam x üzeri 4 olur. Artık iki parantez var. Ben bunlara u ve v deyip türev almaya başlayacağım. Birinci parantezin ismi u olsun. İkinci parantezin ismi v olsun. Nasıl da çarpmanın türevi? Önce birincinin türevini alıyoruz. Çarpı ikinciyi ellemeden aynen yazıyoruz. Sonra artı dedikten sonra birinciyi aynen yazıp ikincinin türevini alıyoruz. Haydi başlayalım.
Y türev eşittir. Önce birincinin türevini alacaktık. Burası x üzeri 3 bölü 4. 3 bölü 4'ü başa attım. X üzeri 3 bölü 4'ün 3 bölü 4'ünü 1 azaltırsam, yani 4 bölü 4 azaltırsam 3 bölü 4'ü eksi 1 bölü 4 kalır. 1 bölü 4x'in türevi 1 bölü 4'tür. 5x'in türevi nasıl 5, 6x'in türevi nasıl 6 ise 1 bölü 4x'in türevi de 1 bölü 4'tür. Çarpı diyorduk. İkinci parantezi aynen yazacaktık. Yazdım. 2x kare artı x üzeri 4. Kimdi bu? Neydi bu yaptıklarım? Burası birincinin türevi, u'nun türevi. Burası neydi? Çarpı. İkinci aynen. Şimdi birinciyi aynen yazıp ikincinin türevini alacağız. Birinciyi aynen yazıyorum. X'in kübünün dördüncü dereceden kökü artı 1 bölü 4x. Çarpı deyip ikincinin türevini alıyorduk ama sığacak mı bakalım buraya. 2x karenin türevi 2'yi başa attım. 4 üstünü bir azalttım. X üzeri 1. X üzeri 4'ün türevi. Evet, sanki sığmayacak gibi geldi bana arkadaşlar. Biraz şöyle yer açmaya çalışalım. Hop, sola çekil. Evet. X üzeri 4'ün türevi artı dedik. 4 çarpı 4'ü başa atınca 4 çarpı oldu. Üstünü bir azaltırsam x üzeri 3. Burada ne yaptığımızda not edelim. Burada burası birinci aynen yaz, ikincinin türevini al idi. Şimdi yapılması istenilen şey benden türevinde 1 yazmak. Türevinde 1 yazalım da çözelim. 1 yazarsam 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için burası 1 oldu. 3 bölü 4 ve 1 bölü 4'ü toplarsam 4 bölü 4'ten 1 yaptı. 1 yazmaya devam edersem burası 2, burası 1 etti. Toplamı 3 etti. Artı deyip ikinci bölümdeki x'lere 1 yazıp bakalım ne çıkacak. Burada bir 1 var. X'e 1 yazarsam 1'in kübünün 4 dereceden kuvveti gene 1 edecek. Bir de 1 bölü 4 var. Toplarsak 5 bölü 4 yaptı. Burada 1 yazarsam 4, 4 daha 8 yaptı. 4 ile 8'i sadeleştirip toplama işlemini yaparsam cevap 13 çıkacak.